Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar.
You go ahead and clear the way. I'll keep in contact through this channel.
Uzun bir aradan sonra yeniden birlikte Iron Man'in birinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Türkçe hemen kuramadım. Zaten yok bu oyun herhalde, bilmiyorum, çıkmamış.
Every journey starts with a single step, Stark.
Oradan başlayalım.
Ready?
Iron Man filmini izleyenler bilir. Iron Man'i izleyenler. Böyle Tony Stark'ın ürettiği ilk zırh buydu. Sadece alevli mermi, bir de çok uzun bir jet atışı var. Bir kerelik bir jet atışı vardı. Zaten biliyorsunuzdur. Evet.
Okay, it's just a door. This should be easy to handle, right?
Şu an ses geliyorsa ya da gelmiyorsa konuşma sesleri, özür dilerim. Right mouse. Anan.
Sit tight. I'll get us out of here.
Aynen arkadaşlar.
Please do.
Play Store.
Let's try this glorified cigarette lighter.
Ne diyor? Yeni obje. Yeni bir şey arıyoruz herhalde, bilmiyorum. Bir tane madde mi arıyoruz biz? Burada çünkü kaçmaya çalışıyordu diye hatırlıyorum ben de, oyunun kontrolü birazcık zor. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz ben Fraps kullanıyorum. Valla sizde oyun kastırıyordu 40 FPS'de. Ben de dedim bir ardan alayım, 55 FPS yaptım.
Vincent, this is ridiculous.
Bakın sizin için ha.
I should be dead. But not only am I alive, I'm stronger than I've ever been in my life.
Kastırmasın diye bakın ne yaptım. Videonun şey olmasın ne kadar uzun sürüyor. Ananas. Öl, öl, öl. Yeter artık, öl. Ama geber lan sen de. Amcık. Abicim bu ne? Abi de bu arada mouse kontrolü zor ya. Demedim ben. Gençler bu arada artık daha rahat video çekeceğiz. Arkadaşlar bunu da buradan söyleyeyim. Artık yeni oyun ve mouse klavyeleri hedefledim. Onları alacağız. Alacağım. Yani daha rahat oyun oynuyor. Ben şu an gelişmemiş klavyede, yani normal bir tane şey klavyesini oynuyorum.
These guys have no business using my weapons.
Vanilla klavye diyelim. Ya gelişmemiş, yani hiçbir şey saldırma suçu falan olmayan klavye. Normal bilgisayarda kullandığımız tuşlar olan. Makro falan değil yani. Ama Allah'ın izniyle alacağız yani. Ölmez. Ancak.
Size atarının kime ne lan? Sen atarım benim hoşuma gider oğlum. Abi mouse şeyi yapabiliyor muyum? Bu arada arkadaşlar oyunun başı böyle options. Control set. Control set. Ben şey falan anlamıyorum kankisi. Ben anlamıyorum yani. Bu parlaklık mı? Aynen. Aynen herhalde. Bu parlaklık. Yok. Parlaklıkla alakası yok mu? Neyse arkadaşlar. Lan. Heh, buna gidiyoruz. Şuna bakalım. Ya iyi, bunu ayarlamamışlar ya. Mouse tersi. Oğlum. Allah Allah. Ben back falan anlamıyorum kankisi. Back ne oğlum? Back tuşu mu var? Allah Allah, SC bas. Heh, geldi.
I could make a hell of a shockwave if I drop from here.
Şu an Tony Stark konuşuyor. <laughs> Ananas girerim ha. Haydi bismillah, Allah'ın izniyle yapacağız.
Yinsen, what's going on?
Bu arada arkadaşlar çok Allah ağzıma almak istemiyorum.
They're coming. You have to leave now.
No, that's ridiculous. I'm coming back.
Yani oyunlar ben din konusunu katmayı hiç sevmeyen biriyim.
You will die. Yinsen!
Bazen böyle diyorum. O da şey ya, dini amaçlı. Bu arada arkadaşlar bana söylemeyin ha. Şey demeyin yani. Ne denir? Ne denir? Unuttum. Ama yani sen şu tür oyunları oyna. Sen bu tür oyunları oyna. Diyorsun, sapık oyunlar oynuyorsun. Dine karşı geliyorsun. Ben o konuları ben şey yapmıyorum zaten yani. Ben hiç bulaştırmıyorum o oyun konusunu. Din. Ya ben dine oyunu katan bir arkadaş değilim. Zaten ben çabuk bir oyun oynadığımı zaten söylüyorum. 15 artı yazıyorum ya da 13. Bu videoda muhtemelen 11 artı gelir. Gibime geliyor. Yani daha ben korkmadan oynuyorum çünkü ben 11 yaşındayım. Bu arada arkadaşlar ben şey rastgeleden veriyorum. Ya şeyini. Korkunç şeymiş, ben onlara takmıyorum. Normal öyle 12 sallıyorum. İşte yani.
Şu geri oha roket atar. Şerefsiz. Roket atarı sen nereden buldun lan? Bu arada arkadaşlar ben biraz oyunun pratiğini yapmıştım. Bu arada arkadaşlar tam şu Feleme Rob öyle bir şey yazıyor ya orada. Tam oradaki şey tıklayarak Kaptan Amerika oyununu oynadım. Değişik oyuna gidebilirsiniz. O da çok güzel bir videoydu.
When we started, this suit was just scrap metal.
Eğlenceliydi.
Now look at it.
Kanal büyüyor ya. Vallahi kanal büyüyor. Neyse ben Iron Man. Ben Civa. Ben Civa Man. Daha bir oyun çok güzel ya. Vallahi ben çok sevdim. Zaten arkadaşlar ben Iron Man'in 3 dizisini de aralıksız izledim yani. 3 tane şeyini de izledim. Filmini. Aralıksız izledim. Iron Man hayranıyımdır ben. Oha! <laughs> Abi bu ne lan? Sanki meteor dolaştırıyoruz elimde. <laughs> Ana geber geber. Ama çocuğu. Hop sen de yan kardeşim. Arkadaşlar bu video muhtemelen 20 dakika sürer gibime geliyor. İlk kez bu tür bir oyun oynuyorum. Ana. Haydi bismillah. Adidas Nike, Adidas Nike. Arkadaşlar videoyu baştan sona izlemenizi tavsiye ederim. Ben iki parti oynayacağım. Biliyorsunuz arkadaşlar ben bir bölümde iki parti oynamayı seven biriyim. Ya da bilmiyorsunuz. Bir tane Iron Man'in uçmayı öğrendiği bölüm var. Onu da oynayıp şey yapacağım. Onun üstünde ne var? Söylüyorum.
It makes me sick to see Stark crates in this place.
Kutular var. Da da da. Geber, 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 geber. Dostum sen bana mı karışıyorsun? Hayvan, hayvan, hayvan. Yan artık yeter. Olur. Bu.
Dostum benim ateş oraya kadar gidiyor mu? Gidiyormuş. Ulan ben burada şey yapayım ya oğlum. Ananas giriyorum her tarafa. Coşkuyla hayat boyu gidiyorum. Sesli solukla korkusuzca gidiyorum. Hayattan bıkmıyorum. Hayatı seviyorum. Elbet ki sevinmeye şeyler de var. Şu an şarkıyı kafadan salladım. Ya söyledim mi? Bu şarkı için bak şimdi 5 beğen. Şu biliyorsunuz arkadaşlar, ben videolarımı beğenen arkadaşları görebiliyorum. Onlarla ben mi yani en çok beğenen arkadaşımı toplayıp ben ona bir şey yapacağım. Belki de yayına katacağım. Continue. İki part oynayacağım demiştim. O ne lan? <laughs> Pençeye benziyor. Aynen misyondan devam edelim. First flight yani uçmak. Herhalde flight. Uçmayı öğreniyoruz herhalde. First'in anlamını bilmiyorum. Haydi bismillah. Şu an arkadaşlar biz şuradaki zayıf alanımız tam Iron Man olmadık. Adentro. Start mission. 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 Mission.
You want to ruin the company?
Şu an Stark zırh yapıyor herhalde.
Is that a rhetorical question? All I know is that we're not selling weapons anymore. How do you deal with him?
I don't. I just feed him, clothe him, and bathe him.
Şu an konuşuyorlar. <laughs> Kastırıyor.
Now that is the voice of reason.
Actually, sir, that would be me.
He's right. You don't.
Geçtim. Yükleniyor. Tabii çok uzun yükleniyor ya. İyi iyi. Allah bismillah oy. Iron Man sen niye bana bakıyorsun? Beni niye kontrol ediyorsun? <laughs> Abi da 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 da. Çok uzun sürüyor ya.
Pepper, I gotta be running some field tests.
Şu an Iron Man'in bulunduğu Londra'dayız.
Hold all my calls.
Were you serious back there?
Londra mı?
No more weapons?
Bilmiyorum ki.
That's right, I'm retired.
<coughs> Stark Endüstrisi.
Just give me my gold watch and take away my parking pass, okay?
<coughs> Arkadaşlar biraz hastayım.
Stane's really upset.
Good. It's his job to be upset. Gotta run.
Heart monitoring system operational, sir. All systems ready.
Gidiyor işte kameraman.
All right, let's see what this suit can do.
Şu an burada Iron Man'imiz var. Uçabilen ama silah olmayan.
Jarvis, let's start with hover.
Hover thrusters online.
Jarvis'e şu an komut veriyor.
Placing markers for mobility testing, sir.
Jarvis'e diyor ki, Jarvis diyor ki efendim terabaytlarla hesap yapılması gerekiyor diyor Jarvis'e.
Please enter the ground beacon when finished.
Şey diyor ki Tony de diyor ki ne diyordu? Unuttum. Tony de diyor ki Jarvis yürümeden önce bazen koşmayı öğrenmek gerek. Come on. X de alaka? Ha, X yere iniyor.
Next destination marked on your heads-up display, sir. You will also see it on your radar.
Got it?
Daha abi şu uçma şeyi çok uzun ya. Çok gıcık oluyor. <laughs> Come on. Dur. Heh. Jarvis biraz daha konuşmaya başlayacak. Ben bu partın üçüncüye kadar ben gelmiştim arkadaşlar. Da abi ha. Jarvis herhalde burada komut veriyordu. Jarvis bir şey diyordu burada. Aynen burada diyordu herhalde. Yok. Bende ne kafa var, sallıyorum ya. Nereye gidiyorsa. Bu arada arkadaşlar ilk niye böyle bu tür oyunlar serimizde Iron Man'den başladım? Arkadaşlar Iron Man en sevdiğim karakterdir. Bazıları alınacak belki Hulk en sevilen karakter falan demiyorsun. Bunlar özel kararlardır. Yani Nestel en sevilen kahraman şu anlık. Nestel en sevilen kahraman. Bilmiyorum.
Tony, I think you're making a mistake. A lot of people depend on their jobs here.
Şu an herhalde Kaptan Amerika gözüküyor nesnel olarak en sevilen kahraman.
You sure you want to shut everything down?
Hey, take it easy. I'm an engineer, all right?
Kaptan Amerika gösteriyor da bu nesnel beni kapsamıyor.
Not their dad. People can take care of themselves, and I'm doing something important right now, so if you don't mind.
Benim en sevdiğim demir adam.
You're the boss.
Alta basarak burada bir şey yapıyordu.
I want terminal velocity, Jarvis. We're going to drop this suit straight down and see what happens.
Bunlar diyor ki X'e basarak patlat. How? Ben Iron Man. Ya ben Iron Man'ı çok seviyorum ya ben.
Not bad. Let's try flight.
Flight thrusters online. Placing markers for flight testing, sir.
Iron Man biterse direkt Iron Man 2 oynayacağız. Iron Man serisi bitecek, ne oluyor?
Come on, come on, come on. Arkadaşlar alta basarak bu böyle uçuyor. Mouse'la kontrol edin. Sakın bunu WASD ile kontrol etmeye çalışmayın. Kafayı yiyor o zaman. Bakın. Ben az önce W'ye bastım. Uçtu. Bayağı bir uçuyor W'ye basınca. Come on, come on, come on. Bakın bazen de gidemiyor. Yani bu aşırı yüksek bir hız türü. Come on, come on, come on, come on. Geçmedi. Allah Allah. Geçmiş olmalı. He, daha ben oraya şey. Taraf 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 taraf. Come on. Da toslamak ne oğlum, toslamak. Come on, come on, come on. Of. Ay, ama oyun dropları burada yoktur arkadaşlar. Spider-Man'de var. Spider-Man biliyorsunuz zaten şey oyunudur. Yani ağları fırlatıyoruz ya. Burada zaten belirli bir alan verdiği için oyunda drop olmuyor. Hop. Daha bir kullanması çok.
Let's try routing energy to subsystems, Jarvis.
Şimdi arkadaşlar bunlar
We'll start with the repulsor jets.
gücü neyle yapıyoruz? Eğer 3'e basarsak şu an evet güce veriyor şu an. Gücü şu an güce veriyor. Aynen. Şu an yani alta bassak da gidemiyoruz herhalde. Yok, gidebiliyoruz. Ha. Şunu ben o zaman 1'e vereyim. Az çok da kullanmayı öğrendik artık. Bakın şimdi gördüğünüz gibi P'de olunca böyle aşırı yüksek hıza geçebiliyor. Aşırı! Hadi hadi hadi. Come on, come on, come on. YouTube bari müzik koymaya izin vermiyor, ben koyayım dedim.
Yinsen would have loved this.
Oha! <laughs> Ben hiçbir komut vermedim. Adam bildiği hava basıncından, hava direncinden kendisi düştü ya. Come on, come on, come on. Son gaz iler. Allah, o nasıl bir toslama?
Jarvis, set up some targets so I can test my repulsors.
Burada artık şey yapacağız.
Targets activated.
Ateş etme. Bir öğreneceğiz. Adam akıllı.
Hemen enerjiyi 3'e verirsem güce geçiyor. Şu an aşırı güçlü bir atış yapıyoruz gördüğünüz gibi. Ama yani eğer 2 neydi onu ben unuttum. Aynen zırha veriyor. Aynen. 2 zırha veriyor. Biri ise şey veriyor. Hızlı gitmiyor. Şu an zırhımız şu an en güçlü 4 de hepsini eşitliyor.
Jarvis, I'm telling you, this suit is the greatest weapon I have ever designed.
Şu an Tony Jarvis'e komut veriyor.
Stane could make a mint with this one on the open market.
Şu an hareket eden şeyleri olmaya çalışıyoruz.
Too bad for him, it's not for sale.
Gel. Arkadaşlar bu oyunda hata olma ihtimali %1'dir.
Now let's try the chest repulsor, Jarvis. I'll divert more energy in my repulsor tech and...
Çünkü arkadaşlar bu oyun bir internet kafeden alınmadı. Normal sağlam indirden indirildi.
Please note that this uses more energy, sir.
I know, Jarvis.
O kadar uzun bir süre olmadı ya. 2-3 saatte. Yani kotayı doldurmuş bir şimdi modem 2-3 saatte indirdi. Şu an benim çünkü modem kotayı dolduruldu. Şu an yani hızlı indiremedim yani 3 saatte indi oyun. Kota doldurulan. Ama arkadaşlar başka biri kullanmadı yani. Geçerlidir. Tabi biz burada ne yapacağız? He, gücü 3'e ver diyor. Bunu diyor ki en yüksekle vur. Aynen. Come on, come on, come on, come on. Böyle de yapabiliyorum. Arkadaşlar ama bu atışı çok yaptım. Iron Man zehirlerini bölüyor. Neden? Çünkü Iron Man'in biliyorsunuz şarapnel girmişti vücutlarına. Şarapnelin girmesini engellemek için arkadaşı bir cihaz yerleştirmişti. Ama o olmadan yaşayamıyordu. Arkadaşlar yani arkadaşlar ama o atışı bildiğiniz gibi bu parçadan yaptığı için çok fazla yaptığımız zehirleniyor. Come on, come on. El ne ki? P mi? Hangi tuş ki oğlum, ben onu bilmiyorum.
Tony!
What?
Men with guns outside.
What, man? Who?
I don't know. I'm calling the police.
No, wait. Don't do that. You know what?
Arkadaşlar Peter biliyorsunuz Tony'nin sevgilisi ve
I think I can take care of this.
I'm sorry, what?
şeyi
Go to the conference room. Stay there until you hear from me.
ne denir? Hizmetçisi.
Jarvis, end training program. This is real.
Affirmative.
Wait a minute. I know these guys.
Tamam şimdi ben gücü 1'e vereceğim.
Pepper, these are Maggia soldiers.
Yani P'ye, uçuş gücüne.
What? It can't be Maggia.
Geber abi çocuğum, geber la.
They're your clients.
Kancık, kancık.
I just called them yesterday to cancel their contract.
Oh, right. I get it. They can't buy my weapons anymore, so they're going to take them instead.
Şu an altta bazen kulaklık şey olabiliyor.
These Maggia guys are animals. I can't believe I did business with them.
Artık mikrofon almam gerek.
You know why these soldiers are here?
Come on, come on, come on, come on, come on.
Because my weapons are here.
I'm sorry, sir. Are you talking to me?
This situation is no good. We must have billions of dollars worth of inventory in these hangars. We're sitting ducks.
Armora veriliyor şu an güç.
What do you suggest, sir?
Evet verdim.
Extreme measures, as usual.
Senin. 3'e ver, 3'e ver. Aynen şöyle nasıl? Anam. Hangisine vereyim lan? Bunu sana verdim mi? Bu arada arkadaşlar böyle shift'e basınca böyle uçuyor. Şu an armor bayağı bir zayıfladı, ben 4'e basayım. En iyisi. Tamam da abi. Gel. Tam kafadan vurdum, çaktırmayın. <coughs> Geber lan. Artist. Onun animasyonu ana. Şu Iron Man oyununu yapana helal olsun diyorum.
Damage taken too great.
Şu an bildiğiniz gibi Iron Man'in kalbinde sorun vardı.
Activating manual heart system override. Manual override failed.
Şu an kendini yeniledi. Abi ben olsam yani hayattan bıkardım o parçayla yaşamak. Ya da yaşardım. Çok seksi görünür.
Aha, aha roket atar var. Gel var.
Sir, C4 charges have been placed on a nearby freight train. Gas tanks could cause considerable damage to the surrounding area.
Neredeydi?
There is limited time.
Tamam ben şimdi... Aha. Aşağı. Tamam şimdi. Şimdi bayağı bir karmaşanın ortasındayız da. Video bayağı uzadı.
Stark gunship launch detected near Hangar 3, sir.
Helikopterler falan geldi. Muhtemelen biz yırtmalıyız.
That's not good.
Da abi.
Weapon systems activated on gunship. Suggest immediate action.
Thank you, Jarvis.
Geber lan sen. Bir şey vermeyeyim. Geber la. La oğlum bir izin ver ya. Ama kalp dengem düştü. Kalp dengesi düşüyor. Ha nasıl? İkiye ver, ikiye ver.
Sir, please remain within the boundaries of the compound.
Oh be.
Pepper, you all right in there?
We're okay. What is going on?
Aynen.
I'll be right there.
Sen eve geliyor mu ne dedi herhalde. Evet arkadaşlar, birinci bölümün sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Diyeceğim de hangi tuşa basacağım? Aynen şu an save game diyerekten arkadaşlar. Kaydedelim gençler. Yes. Tamamdır arkadaşlar. Anan elim acıdı. Birinci bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere.